Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımı kestirdim, boyatmıştım. Da yıkadım geçti. Ee, arkadaşlar zaten direkt boyatmadım, spreyle yaptım. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı'nı sizlere anlatacağım. Ee, ilk olarak Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebebiyle başlayalım. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebebi Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand'ın Saraybosna'ya üstü açık bir arabayla ve önceden gidilecek, gidilecek bir rota üzerinden gideceğini herkese açıklaması. Bunun üzerine ise bir Sırp milliyetçisi tarafından suikaste uğraması. Ee, ayrıca bunun üzerine ise arkadaşlar e, Avusturya Macaristan e, bu işin Sırbistan tarafından yapıldığını tahmin etmişti. Ve bunun üzerine Sırbistan'a imkansız isteklerle dolu bir anlaşma gönderdi. Sırbistan ise bunu kabul etmeyince savaş açtı. E, Sırbistan Ruslar tarafından korunuyordu. Yani Rus Çarlığı tarafından. Ruslar ise Fransızlarla dosttu. Avusturya Macaristan'ın dostu ise Almanlardı. Yani Alman İmparatorluğu. Alman İmparatorluğu ise güçlü olmak istiyordu. Ve Alman İmparatorluğu da Avusturya Macaristan'ı destekledi. Bunun üzerine ise arkadaşlar herkes birbirine savaş açar. Almanlar, Almanların planı şu şekildeydi. Ruslar savaşa hazırlanmakta sakar olduğu için yıldırım hızıyla Avusturya Macaristan'a bütün ordularını aynı anda Fransa'ya gönderecek ve Fransa'yı düşürecek. Ardından geriye kalan ordularını, bütün ordusunu aynı şekilde Sovyetler Birliği'ne gönderecek ve Sovyetler Birliği'ni düşürecekti. O sırada ise Fransa Birleşik Krallığa savaşa katılır mısın diye e, yani savaşa katılır mısın diye bir çağrıda bulundu. Birleşik Krallık ise belki diyerek geçiştirdi. Bunun üzerine ise e, savaş başlamıştı. Yalnız Almanların şöyle bir sorunu vardı. E, Fransızlar Alman sınır hattına çok güçlü bir savunma düzeneği kurmuştu. Ve bu savunma düzeneğini Almanların e, vakit kaybederek e, geçmesi imkansızdı. Ve bu yüzden Almanlar da İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi yine anlattım arkadaşlar, E, Belçika üzerinden saldırmaya başladılar. Ve bam, Belçika'ya daldılar. Belçika tarafsız bir ülke olduğu için İngil- bu bardağı taşıran son damla olmuştu ve İngilizler de savaşa girdi. Bunun üzerine ise İngiliz birlikleri Fransızlara Normandiya bölgesinden destek sağlıyordu. Ayrıca e, Norveç ile e, olan bölgede, yani İskandinavya ile olan bölgede de Almanların erzak yemesini engelliyordu. Almanlar Belçika'da ilerleyemeyince Belçika'da bazı barbarlıklar yapmaya başladılar. Bu barbarlıklardan bazıları ise e, yağmalama yapmak, onun dışında kendilerini kötü adam gibi göstermek. Arkadaşlar bu arada bu video yüz like gelirse ergenlik videosunu ve iki, Birinci Dünya Savaşı Part B'yi çekeceğim. Hepinize bay bay. Ve en, en az yirmi beş like istiyorum. En az. Hepinize bay bay.